Haberin merkezi Urfa Değişim TV ekranlarına hoş geldiniz. Tarihler 2 Kasım'ı gösteriyor. Günlerden ise cumartesi ve günün gelişen sıcak gelişmeleriyle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle ana haber bültenimize başlıyoruz. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde jandarma tarafından 7 adrese yapılan operasyonlarda çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Operasyonlarda 10 kişi gözaltına alındı.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, sosyal medya hesabından İl Jandarma Komutanlığı tarafından Siverek'te yapılan silah kaçakçılığı operasyonuna ilişkin açıklamada bulundu. Silah kaçakçılığının önlenmesi en hassasiyetle üzerinde durduğumuz konular arasında yer alıyor diyen Vali Şıldak, Jandarma Genel Komutanlığı'nın koordinesinde İl Jandarma Komutanlığı tarafından Siverek'te 7 adrese yönelik operasyon gerçekleştirildiğini bildirdi. Gerçekleştirilen operasyonlarda 3 adet Kalaşnikov piyade tüfeği, 1 adet Thompson otomatik tabanca, 10 adet ruhsatsız tabancan, 2 adet kuru sıkı tabanca, 6 adet ruhsatsız av tüfeği, 1 adet gece görüş dürbünü, 29 adet farklı silahlara ait şarjör ve 1347 adet farklı ebatlarda fişek ele geçirildi. Operasyonda 10 kişi gözaltına alındı.
Ses mi gitti? Şişli'de gece saatlerinde cansız bedeni bulunan 6 yaşındaki kız çocuğu Elmas Hanilçi'nin cenazesi Adli Tıp Kurumu morgundan ailesine teslim edildi. Ailenin 6 Şubat depreminden sonra Şanlıurfa'dan taşındıkları öğrenildi.
Şişli'de 31 Ekim tarihinde kaybolan ve kendisinden haber alınamayan 6 yaşındaki Elmas Hanilçi'nin cenazesi, Adli Tıp Kurumu morgunda yapılan işlemlerinin ardından ailesine teslim edildi. Adli Tıp Kurumu önünde birçok akrabasının da beklediği görülürken, cenazeyi teslim alan aile gözyaşlarına boğuldu.
Mikrofonu açsana.
Cinayet sonrası olaya ilişkin polis ekiplerince çalışmalar devam ederken, Elmas ve ailesinin 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depreminde Şanlıurfa'dan İstanbul'a taşındıkları öğrenildi.
Şanlıurfa'da seyir halindeki otomobil alev alev yandı. İtfaiye ekipleri tarafından söndürülen yangın sonrası otomobil kullanılmaz hale geldi.
Enes, taş at taş.
Edinilen bilgiye göre yangın, Karaköprü ilçesine bağlı Esentepe Mahallesi Necip Fazıl Kısakürek Caddesi üzerinde meydana geldi.
Abi 7. Noterin orada bir tane araba yanıyor da biz hemen acil bir şekilde trafik polisini çağırmak istiyoruz da. Tamam, tamam.
Seyir halindeki bir otomobilde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı.
Eyvallah abi. Bak bunlarda küçük makas var mı? Yok mu? Yok.
Sürücüsünün yangın tüpüyle söndüremediği yangın, ihbar üzerine bölgeye giden itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü.
Enes, taş at taş. Kolay gelsin. Abi 7. Noterin orada bir tane araba yanıyor.
Yanan otomobil kullanılamaz hale geldi.
Tamam, tamam.
Olayla ilgili inceleme çalışmaları başlatıldı.
Bak bunlarda küçük makas var mı?
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu 77 ilde düzenlenen Narkoçelik 45 operasyonlarında 2587 şüpheli zehir taciri ve sokak satıcısının yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından Şanlıurfa'nın aralarında bulunduğu 77 ilde zehir tacirlerine, sokak satıcılarına ve uyuşturucuya yönelik son 3 hafta içerisinde Narkoçelik 45 operasyonlarına ilişkin açıklamada bulundu.
Bakan Yerlikaya'nın açıklamasına göre, Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde, İl Emniyet Müdürlüklerince Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu 77 ilde E-Narkoçelik 45 operasyonları düzenlendi. 6497 ekip, 16.168 personel, 30 hava aracı ve 63 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla 77 ilde düzenlenen operasyonlarda 4 ton 31 kilo uyuşturucu madde ve 2.244.148 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Ayrıca operasyonlarda 2587 şüpheli zehir taciri ve sokak satıcısı yakalandı.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde TOKİ projeleri nedeniyle mağdur olan 900 aile haklarını aramak için Ankara'ya gitti. AK Parti Milletvekili Cevahir Osman Yazmacı ile görüşen aileler mağduriyetlerin bir an önce giderilmesini talep etti.
Öncelikle tüm arkadaşlara burada selamlar gönderiyoruz.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde TOKİ İlk Evim Arsa Projesi'nde hak sahibi olan ve mağdur duruma düşen 900 aile, haklarını aramak amacıyla Ankara'ya gitti.
Bizi ofisine davet etti, meclise davet etti. 6 arkadaşlar beraber Sayın Vekilimizin yanına gittik. Sayın Vekilim bize göstermiş olduğu misafirperverlik, Milletvekili unvanını halkı için, bizim için kullandığını net bir şekilde gördük altı arkadaş. Onun için özellikle Sayın Milletvekili Asuman Yazmacı'ya canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bizim Asuman Yazmacı'ya karşı net olarak bir şüphemiz, bir eksiğimiz kalmadı. Onun için buradan bunu net belirtmek istiyoruz. Ama şunu da belirtmek gerekiyor. Sayın Asuman Yazmacı vekilimizle TOKİ Daire Başkanlığı'na beraber 3 arkadaşla gittik. TOKİ Daire Başkanlığı'na yaptığımız görüşmede daha önce hazırlamış olduğumuz yerlerin neden geri alındığını ve bu yerler geri alındığında
Mağdurlardan oluşan heyet, TOKİ Başkanı M. Levent Sungur ile görüştüklerini fakat olumsuz yanıt aldıklarını belirterek mağduriyetleri giderilmesi seslerini duyurmak için meclis önünde oturma eylemi yapacaklarını da belirttiler.
yaptığını ve bundan dolayı Viranşehir'in çevresinde 1000 dönüme yakın arsanın hazine arazisinin olmadığını, bundan dolayı İSO harberine verdiğini söylediler. Biz de bu durumu neden halka uygun olmadığını, bu yerin devlete uygun olmadığını, devletin bütçesini daha olumlu yerler varken sıkıntıya düşüreceğini dile getirdik. Çünkü 15 kilometre uzağa 900 hane gitmek istemiyor. Net bir şekilde bunu söyledik. Bize verilen cevap şudur: İstemeyen arkadaşlar hakkından feragat edebilir. Biz de dedik ki devletin bize vermiş olduğu, devletin bize tahsis ettiği yerleri devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Ama biz de biliyoruz ki Viranşehir halkı olarak 900 hane olarak net bir şekilde biliyoruz.
Evet efendim, ana haber bültenimizin yer alan haberleri sizlere aktardık. Şu an ise Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haberlerle devam ediyoruz. Tarihi kongre için geri sayım başladı. 64 ülkeden katılım olacak. Biliyorsunuz şu an 4 Kasım'da başlayacak. 8 Kasım'a kadar devam edecek. Neotik Kongre dünyada ilk defa Türkiye'de Şanlıurfa'da yapılıyor. 64 ülkede katılım olacak. Harran Üniversitesi akademik başarısıyla yükseliş gösterdi diye bir eğitim haberine vermiş arkadaşlarımız. Ödenmeyen vergi borçlarının %88'inin tahsilatı imkanı bulunmuyor demiş Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Diğer habere baktığımız zaman ekmekte yıl sonuna kadar fiyat değişikliği beklenmiyor. Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahimci yıl sonuna kadar herhangi bir fiyat değişikliği olmayacağını söylemiş. Asgari ücretle beraber ona göre bir zam yapılacak. Şöyle manşet habere baktığımız zaman Bakan Ali Yerlikaya'dan güvenlik mesajı. Teröre taviz yok, kardeşimize pus yok. Bunu Şanlıurfa'da katıldığı huzur buluşmaları kapsamında söyledi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Hemen diğer habere baktığımız zaman Tanal'dan Aksa Doğalgaz'a eleştiri. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Aksa Doğalgaz'la ilgili eleştirilerde bulunmuş. Diğer haber baktığımız zaman sanatçı Gülben Ergen minik depremzedelerin yüzünü güldürdü. Ünlü sanatçı Gülben Ergen biliyorsun 55. Anaokulunu Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde açtı geçtiğimiz günlerde. Diyetisyenden anne sütünü artırma yönelik ipuçları diye bir sağlık haberine yer verilmiş. Hemen alttaki habere baktığımız zaman Siverek'in 15 günlük raporu açıklandı. Siverek Kaymakamlığı ilçede yapılan jandarma tarafından, Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan operasyon detaylarını açıklamış. Karaköprü Belediyesi'nde akraba ataması iddiası. Karaköprü Belediyesi Başkanı Nihat Çiftçi'nin yeğeni olduğu iddia edilen Nazlı Yakan'ın belediyede memur olarak görevlendirdiği iddia edildi. Şanlıurfa'da tarihi geçmiş bal ve çikolata yedireceklerdi insanlara. Yine bu tür vakaları biz Şanlıurfa'da çok görüyoruz. Eyyübiye ilçesinde olmuş. Tarihi geçmiş ve bal ve çikolata Eyyübiye zabıtalar tarafından el konuldu, onlara imha edildi. Hemen diğer son haberimize baktığımız zaman okuma yazma oranı düşük olan ilçeler meclise taşındı. Bu önergeyi de Şanlıurfa Milletvekili DEM Parti Milletvekili Ömer Öcalan meclise taşımış ve Eyyübiye, özellikle Eyyübiye ilçesindeki sorunlara dikkat çekmiş. Evet efendim, Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haberleri de sizlere aktardık. Yarın görüşünce de kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.